Ve Pınar Aylin birbirinden âlâ, birbirinden güzel yepyeni şarkılarıyla karşımızda. Hoş geldiniz. Poponuz hala donuyor mu? Orada bir kapıdan biraz ses şey geliyor, ses geliyor diyorum.
E, biraz. Minik minik böyle sırtıma sırtıma.
Ay, rüzgar geliyor.
Evet.
Evet, hakikaten çok fena. Nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Evet, çok hoşsunuz.
Biraz üşüyoruz o kadar.
Olsun ama canım ne olacak?
Ama havamız yerinde olsun.
Evet, peki yarın gece bir sokak köpeği size saldırsa ne yaparsınız?
Ee,
Yere oturursun abla, zor bir cevabı yok yani. Yere oturacaksın böyle hemen e, ama havlamayacaksın. Yani yere oturacaksın sen.
ne kadar saldırdığına bağlı.
Ben bu kadının gitmesini istiyorum. Ben buna daha fazla dayanamam. Yani bir sokak köpeği sana saldırsa ne yaparsın sorusuna ondan sonra ne kadar saldırdığına bağlı diyor.
Ya olur ya yani. Ama bir şey söyleyeceğim.
Yani böyle bir şey yok canım, sokak köpeği saldır. Sokak köpeği yüzde kaç saldırıyor, yüzde kaç nerede duruyor, kaç metrede duruyor, ne oluyor? Bunu mu ölçeceksin?
Hayır, bazısı sevgiden üstümüze atlamıyor mu?
Hadi. Peki, e, neyse sana köpek saldırıyordu, onu konuşmuştuk değil mi?
Dedim ki ben de.
Evet dedin.
Bazısı böyle üstümüze atlıyor ve patilerini koyuyor buraya. O da bir saldırı bazıları tarafından addedilebilir.
Kadının anlattığı her şey cinsel. Köpek saldırısı bile cinsel. Bazı böyle böyle yapıyor, buralarıma patilerini koyuyor diyor.
Ya hayır, bazısı iyi niyetle üstüne böyle yapmaz mı patisiyle?
İyi niyetli köpek böyle üstüne yapmaz.
Ona ben bir şey yapmam.
O iyi niyetler zaten yerden on beş santim yükseklikte.
Ben... Hayır, hiç öyle değil.
Biz baya baya kocamanlar da yapıyor sana.
Kocamanlar da yapıyor aynı şeyi. Ben onları çok seviyorum. Ben bir şey yapmam. Yani ısırmıyorsa, gerçekten canımı acıtmıyorsa ben bir şey yapmam.
Isırıyorsa ne yaparsın? Mesela silahın olsa çeker vurur musun?
Hayır.
Evet. Buradan da o zaman izleyenlerimize güzel bir mesaj verelim.
Isırıyorsa uzaklaştırmaya çalışırım.
Yazın her kapının önüne bir kap su.
Nasıl yani? Ben yapıyorum.
Öyle mi?
Evet. Ya benim evim çatı dubleksi. O bir kap su şeyim yok. <laughs> Ya şimdi bir, bir lafa başlıyorum.
Çatı olunca döküyoruz yani.
Ben bu kadını istemiyorum.
Müsaade et ama. Ya müsaade et ama. Ben yapabileceğim şeyi yapıyorum.
Ben e, çatı dubleksi falan istemiyorum. Burada gelip bana hava atmasını istemiyorum.
Bak, terasta benim...
Daha yeni, o zaman albüm çıkarma. Yeni albüm çıkarmışsın. O zaman bu albümün e, şeyini de bana bağışla. Bu albümün gelirini de canımdan çok sevdiğim arkadaşım o kadar...
Olur. Olur. Tamam. Tamam peki. <laughs>
Bu ne oluyor bu? Sen böyle ne olarak şey yapıyorsun burada?
Ya Okan, bak bir şey soruyorsun, anlatıyorum ama ya.
Bu ne, diş perisi mi vardır böyle? Diş perisi mi derler buna? Bir şey derler.
Ay ne güzel bir benzetme yaptın aslında.
Ne güzel diş perisi derler galiba. Ne yapar o diş perisi? Mesela dişini e, dama atarsa onu mu tutar getirir?
Aslında bizim istediğimiz şey de buydu.
Ne yapıyordu diş perisi ya? Neyini? Ha, dişini saklı yastığının altına ama bizim bizde değildir bu inanç yani.
Yastık altı. Hayır, eğer o sihir sana geçtiyse burada onu yapmaya çalıştık.
Evet. Sihir geçti. Sihir bana o anda geçti.
Diş perisi dediysen doğru bir iş yapmışız o zaman.
Size geçti mi sihir? Fotoğrafı gördü, bir sihirden ben böyle bir geçti. Peki tamam. Tamam bir, bir...
Okan'cığım ben su koyuyorum ama kuşlara. Çünkü tepedeyim, o yüzden. Onu söylemeye çalıştım.
Evet peki.
Evet.
Bugüne kadar size hediye edilen en saçma şey neydi?
Ay.
Kadın programı kendinin sanıyor. Sanki biz baş başa bir kafede buluştuk. Ben onunla... En saçma şey neydi? Ay... <laughs> Ben bir şarap alayım biraz önce.
Kız vallahi midem kazındı ayol. Bir şey var mı böyle kırık kırak falan gibi böyle bir şey? Evet.
Ha, en güzel şey desem belki daha kolay cevap veririm ama en saçma şey olunca şimdi kimseyi kırmak, gücendirmemek adına düşünüyorum.
Evet ama bu kadar doğru şeyler söylemek zorunda değiliz. Yani bir eğlence programı mesela de ki at bir şey kafadan mesela.
Mesela Maya'nın sürekli bana her e, sevgililer gününde hediye ettiği bir seni seviyorum yastığı var. Ama her sene aynı yastık geliyor bana.
Maya kızınız hanımefendi mi?
Evet.
Harikulade.
<laughs>
Sevgililer gününde bir tek Maya'dan mı hediye geliyor?
Yok, öyle bir şey denmedi.
Allah açlıkla terbiye etmesin. Çok fena bir şey.
Öyle bir şey demedi. <laughs>
Sevgililer gününde sadece kızından böyle yastık alıyorum diye.
Ya Okan ya, yapma ya.
Evet peki. Şu ama şu anda bir şey varsa bir flörtünüz falan çok bozulur ha. Geçen sene de hediye.
Flörtüm yok, nişanlım var.
<gasps> Oo.
I'm sorry.
Peki. Hayatınız roman olsa kaç sayfa olurdu? İki.
<laughs> Çok sayfa.
Çok sayfa. Neler yaşadım biraz anlatabilir misin?
Çok sayfa olmasını umardım yani. Kalın böyle, kalın bayağı.
Ha, çok sayfa. Kalın, kalın falan. Ama ben seni böyle bu paternli günlerinden hatırlıyorum ayol. Böyle şey yapıyorduk ki mini minnacık kızdı.
Mini minnacık yani.
Siz hatırlıyor musunuz? Bu kızı hatırladın mı sen? İtalya'da mıydın o zaman çıktığında?
<laughs>
Bir hatır,
Hatırlamadım.
doksan beş.
hatırlamadı. Sen de ne fenasın. Koskoca Türk popüler müziğin en önemli sanatçılarından biri.
Canım küçüklüğünü hatırlamıyorum, Allah Allah.
Hayır şimdi hatırlıyorsun ama değil mi? Şimdi hatırladın.
Ama doksan beşte bilmiyorum Serra Hanım.
Tamam peki evet.
Küçücük kız halini hatırlamıyorum.
Küçük evet.
Küçücüktüm, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Bak İdil'e soralım. İdil hiç tanımıyorum diyecek. İdil tanıyor musun?
Tanıyorum, tanımaz mıyım?
Evet peki. Evet peki.
Küçücük. Şimdi de çok büyük değilim ama.
Evet, inandığı yalanla mutlu olan birine gerçeği söyler misiniz?
Duruma bağlı. Canı, canını acıtmayacaksam söylerim.
Mesela ben size...
Ama baktım ki çok kaptırmış kendini, söylemem.
Nasıl kaptırmış mesela? Kimdir o mesela kaptırmış?
Ya ne bileyim Okan ya.
Mesela Ajda. Ajda Pekkan'ı seviyorsun mutlaka. Ajda sana gelmiş konuşuyor işte şöyledir böyledir falan diye. Ona gerçeği söyler misin?
Nasıl ya? Ajda ne, neye inanmış mesela?
Nelere inanmamış ki? <laughs> Siz efendim söyler misiniz Serkan Bey?
Evet.
İnandığı yalanla mutlu olan biri.
E, ben söylerim yalan e, bir
Mesela Ümide gerçeği söyler misiniz yanınızdaki arkadaşım?
söylerim tabii söylerim.
Ne söylersiniz?
Adamsın kanka.
Gerçek olarak ne dersin?
Zaten klarnet almış. E, daha doğrusu arkadaşlara hediye etmiş. E, bir türlü diyor cesaret edip başlayamadım diyor.
Evet.
Evet.
Niye sana klarnet hediye ettiler?
E, ben de kendisine dedim ki zaten
Senin nereni klarnete uygun buldular?
İyi öttüreceğimi düşündüler herhalde.
ben de dedim bu cüsseyle olmaz zaten.
Ee, herhalde. Ha?
Bu cüsseyle olmaz dedim zaten.
Ha.
Hakikaten cüsseyle alakası var mıdır klarnet?
Yok be abi, olsa Ata Demirer var. <laughs>
Evet tabii çok doğru. Ata da güzel çalıyor ama değil mi? Öyle diyorlar.
E, güzel çalıyor tabii.
Sen güzel öğretmişsin çalmayı, güzel diyorlar.
E, kendinde istek olunca tabii öğretilebiliyor insan.
Her şeyden önce insanın
Yani.
Doğru.
içinde, işte bana bak bana, insanın içinde istek olacak.
Ay pardon hayatım, pardon. Çok pardon.
Hangi tarihi dönemde yaşamak ve kim olmak isterdiniz?
Hmm, otuzlar, kırklar.
seksenler doksanlar falan.
Ya ne var ya? İstanbul'da yaşamak isterdim. İstanbul'un o nefis bozulmamış zamanında yaşamak isterdim.
Bence sen onda yaşamak istemezdin.
Aslında otuzlar da değil, kırk, kırklar elliler, hayır.
O filmi seyretmiş. Anais Nin, e, Henry Miller mıydı? Oğlak Dönencesi Henry Miller değil mi? Hep bunun kafasında öyle fantaziler var. Hep Henry Miller fantazileri var.
Ya İstanbul diyorum, İstanbul.
O yıllarda yaşamak istermiş. Bunun içinden böyle bir alev alev bir şey fışkırıyor. Bak çok ciddi söylüyorum. Böyle bir şey fışkırıyor fakat çok küçük. Fışkırdığı yerde yanarım diye. Ondan sonra korkudan böyle.
Evet, ta- tamam peki.
Alev alevdir çocukluğundan beri.
Ama dinlemeden yorum yapıyorsun.
Patenli aşk. Efendim.
İstanbul'da yaşamak isterdim dedim.
Bir dakika duralım. İstanbul'da yaşamak istermiş. Evet.
otuz değil, kırk elli. Değiştirdim. İstanbul o nefis bozulmamış böyle nefis huzurlu, dingin, muhteşem şehir.
Ya tamamıyla kafadan atıyor. İstanbul'u bozulmamış, huzurlu, dingin, muhteşem şehir değil. İnşaat halindeydi kırklarda ellilerde İstanbul. Şu andakiler daha fazla inşaat vardı.
Hayır.
Bostandı, tarlaydı, inşaattı.
Bostan ve tarla zamanında yaşamak isterdim İstanbul'da. Evet.
Dur. Bir kırsal bir şey çalabilir miyiz? Evet.
Hüseyin'in ha.
Evet isterdim.
Buyurun. Mikrofonu alalım lütfen. Yerel böyle İstanbul'un kırklarından daha ilk köyden kente göçün başladığı o güzel...
Yok ki o... Allah bismillah.
Evet. O, o yıllarda, o yıllardan bir şey böyle bir hava okuyalım.
Yok ki o zaman öyle bir şey. Bir, bir dakika ama daha öyle bir şey olmamışken.
Daha öyle bir şey. Hayır olmaz. Bu kadar şey. Aa bu, bu çok, ben bu kadar burjuvalığa artık dayanamayacağım. Böyle bir şey. Yerel hava.
Veley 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 gibi mi?
Bu daha çok biraz Afrika'ya doğru gittik şimdi.
Valla ben İzmirliyim, ben öyle bir şey yapacaksak eğer.
Serkan'ın ses, Serkan'ın ses, Serkan'ın sesini açalım.
Ah İstanbul, İstanbul, benim canım İstanbul. Sana kimler nettiyse hepsini alın gidin İstanbul. Güzellerin güzeli, o güzelim boğazı. Keşke hep öyle kalsa, oldu mu sana o kanı?
Okan yaptı ama yaptı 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 yaptı.
Tamam tamam tamam. Ne oluyor? Hiçbir şey yok. Öyle bir illüzyon.
Yaptı, bravo bravo.
Tamamen uydurdu.
E sen onu istedin.
İşkembeden atmasyon. Böyle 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 yaptı. Arkaya tabii bunları koyunca
Bunu Serkan
Ya.
muhteşem oldu tabii ki.
tabii, evet arkadaşlar,
Parasını aldık önceden tabii.
Bu albümü al bakayım mikrofonunu.
Serkan.
Şimdi albümden sorular soracağım. Palavra. Parole üstelik.
Parole, parole, parole. Palavra, palavra, palavra. Palavra, palavra, palavra.
Anladık, şarkıyı tanıyoruz. Uzun süre palavra diye gidiyor.
Bunu sana ithaf ediyorum canım arkadaşım.
Peki. Çok teşekkür ederim. Kaç yıl geçti arada? Allah, çok güzel şarkılar var ha hakikaten.